Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte raks S F on altı O R X isimli ayaklı vantilatörü konuşacağız. Bu vantilatör inceleme için gelen bir cihaz değil arkadaşlar. Bunu ben kendim satın aldım. Benim evim pek fazla klima için uygun değil. O yüzden böyle video falan çekerken terliyorum. Terlediğim zaman da böyle bir vantilatör alayım dedim. Sessiz de olursa açarım, ufaktan bir serinlik yapar dedim. Çünkü camı kapıyı açamıyorsunuz. Dışarıdan ses geliyor. En azından böyle sessiz bir vantilatör olursa video aralarında olsun, video çekimi esnasında olsun biraz açarım, serinletir. Diğer zamanlarda da kendimiz televizyon falan izlerken kullanırız diye düşündüm. Yorumlara da bakarak bu cihazı satın aldım. Yorumların birçoğunda sıfır ses falan yazıyorlardı ama tam olarak sıfır ses değil. Tabii ki böyle motoru olan, pervanesi olan bir cihazda sıfır ses beklemek mümkün değil. Ama hepsinden bahsedeceğim. Şimdi isterseniz cihazın bir teknik özelliklerine bakalım. Daha sonra diğer özelliklerinden falan bahsetmeye başlayalım. Teknik özelliklere göz attığımız zaman cihazda altmış wattlık bir güç sunulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunun yanında kırk santimetrelik yani on altı inçlik bir pervane bulunuyor. beş kanatlı bir pervane ve plastik yapıda, metal bir pervane değil. Hız seçeneklerine baktığımız zaman altı kademeli bir hız seçeneği sunuyor bize. bir iki üç gayet sessiz olduğunu söyleyebiliriz ama üçten sonra ses tabii ki artıyor. Ayrıca zaman ayarı da bulunuyor. yedi buçuk saate kadar belli zaman aralıklarında bunu ayarlayabiliyorsunuz. Daha sonra kendisi otomatik olarak kapanıyor. Cihaz bize üç farklı rüzgar modu sunuyor. Bu rüzgar modlarının yanında da dört yöne salınım mekanizması bulunuyor. Ayrıca kendi üzerinde kırmızı ışıklı bir led göstergesi var arkadaşlar. Buradan hangi fonksiyonda çalıştığını görebiliyorsunuz. Ayrıca cihazın kutu içeriğinden kızılötesi bir kumanda da çıkıyor. Bu kumanda sayesinde uzaktan cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Cihazın ayaklı bir yapısı olduğundan bahsetmiştik. Bunun yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Cihazın motoru da aşırı ısınmaya karşı korumalı. Bunun yanında da cihazda beş yıllık garanti bulunuyor. Biz normalde iki yıllık garantilere alışırız. Bu cihazda beş yıllık garanti sunuluyor. Cihazın teknik özellikleri bu şekildeydi. Biz şimdi geçelim bu özellikleri detaylandırmaya. Cihazda farklı salınım modları olduğundan bahsetmiştim. Mesela cihazı normal durduğu yerde çalıştırabiliyorsunuz. Hiçbir yere dönmeden sabit bir şekilde çalışıyor. Daha sonra isterseniz sağa sola dönecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sonra yukarı aşağı şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Ya da böyle sonsuz işareti çizecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu sayede evin içinde böyle bir esinti varmış gibi cihazı kullanabiliyorsunuz. Cihazın ayağının ayarlanabilir olduğundan bahsetmiştik. Maksimum yüz kırk üç santimetreye çıkarabiliyorsunuz. Yani cihazın en yüksek noktasını yüz kırk üç santimetreye çıkarabiliyorsunuz. Bu cihazı indirdiğiniz zaman, yani bacak boyunu indirdiğiniz zaman da yüz yirmi bir santimetreye kadar indirebiliyorsunuz. Ama kumanda aparatı var. Yani kumandayı üstüne taktığınız bir aparat var. O aparat takılı şekilde indirirseniz de yüz yirmi iki buçuk santimetreye indirebiliyorsunuz. Cihazda farklı rüzgar modları olduğundan bahsetmiştik. Ana olarak zaten fan modunu kullanıyorsunuz. Uyuduğunuz zaman, yani akşamları sessiz olmasını istediğiniz zaman da uyku modunu kullanabiliyorsunuz. Evin içinde böyle dolaşan bir rüzgarı istediğiniz zaman da rüzgar modunu kullanabiliyorsunuz.
raks S F on altının elektrik kablosunun uzunluğunu merak edenler olabilir. bir nokta sekiz metrelik bir kablosu bulunuyor. Bunun yanında taban genişliği de kırk bir santimetre. Tabii ki bu tabanı oturtuyorsunuz, onun üstünde ayakta duruyor. Gayet de sağlam durduğunu söyleyebilirim. Bu tabanın genişliği yani çapı kırk bir santimetre. Ayrıca pervane kafesi de kırk altı santimetre çapında. Pervanenin en önünden motorun en arkasına olan mesafede otuz santimetre. Cihazın yanında gelen kumanda üç A pille çalışıyor arkadaşlar. iki tane pil kullanıyorsunuz ama bunlar kutudan çıkmıyor. Kendiniz temin etmeniz gerekli. Ayrıca cihaz elektrik gidip gelirse kapalı olarak kalıyor. Yani bazı cihazlar elektrik gidip geldiği zaman çalışır vaziyete geçiyor. Bu cihazda öyle bir sıkıntı yok. Direkt olarak kapalı kalıyor. Evet arkadaşlar, gelelim cihazın eksi yanlarına. Cihazın hem kumandasının üzerinde hem de cihazın kendi üzerinde tuşlar bulunuyor. Bu tuşlar sayesinde cihazın modlarını değiştirebiliyorsunuz. Bu modlardan bir tanesi de sessiz modu. Bu sessiz moduna bastığınız zaman mesela beşinci altıncı seviyede filansınız, direkt olarak sizi birinci seviyeye indiriyor. Bazı arkadaşlar birinci ikinci seviyede bu tuşa basmışlar ama hiçbir şeye yaramadığını söylemişler. Burada zaten cihazın tek amacı, yani bu tuşa bastığınız zaman tek amacı hızı düşürmek. E vantilatörde ne yapsın, başka yapacağı bir şey yok. Hızı düşürüp sessizlik sağlıyor. Eksilere devam edecek olursak cihazın yanında gelen kızılötesi kumanda gayet kalitesiz arkadaşlar. Tuşları falan bayağı bir kalitesiz. Bir de cihazı direkt karşıdan görmesi gerekiyor. Biraz böyle yanlara gittiğiniz zaman görüş mesafesi daralıyor ve kumandayı algılamamaya başlıyor. Bu yüzden genelde cihazı kullanırken cihazı tam olarak görebilecek bir yerden kumandayı kullanmanızda yarar var. Bir diğer eksiden bahsedecek olursak salınım modları olduğundan bahsetmiştim. İşte yukarı aşağı, sağa sola ya da böyle sonsuz işareti çizdiğinden falan bahsetmiştim. Atıyorum mesela sağa sola şeklinde çalıştırıyorsunuz. Cihazı böyle sağa sola giderken durdurdunuz. Nerede durdurursanız orada kalıyor. Yani cihaz ana konumuna geri gelmiyor. Bunların hepsini size detaylarda göstermeye çalışacağım. Ben cihazın durdurulduğu zaman L E D ekranın gördüğü tarafa doğru bakmasını isterdim. Neden diyecek olursanız mesela sonsuz işareti çizdiğinden bahsetmiştim. Böyle biraz tavana doğru çıktı. Siz de durdurdunuz. Durdurduğunuz zaman bütün havayı tavana doğru üfleyecektir. Size doğru gelmeyecektir. O yüzden direkt olarak size bakacak şekilde kalsaydı daha kullanışlı olurdu. Cihazın üzerinde bir L E D ekranı olduğundan bahsetmiştim ancak burada şöyle bir durum var. Cihazın mesela bir buçuk metre uzağındasınız ve uzaklaşmaya devam ediyorsunuz. Uzaklaştıkça cihazın üzerindeki ekranda bulunan sembolleri anlamamaya başlıyorsunuz. Ancak cihazın size gösterdiği sembolleri ezberlemişseniz orada hangi modda olduğunu anlarsınız ama ezberlememişseniz direkt olarak o ekrana bakıp da hangi modda hangi seviyede olduğunu anlamanız zor. Burada Raks'tan daha kaliteli bir ekran ve daha kaliteli bir gösterge beklerdim açıkçası. Çünkü çok ucuz bir cihaz da değil yani. Devam edecek olursak mesela kullanım kılavuzundaki montaj göstergelerinin falan biraz daha anlaşılabilir bir şekilde basılması lazımdı arkadaşlar. Ben bu cihazla ilgili montaj videosu yapacaktım ama kendi yaptıkları video gayet güzel. Onu direkt olarak videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Ona bakarak cihazın kurulumunu yapabilirsiniz. Zaten çok zor bir kurulumu yok. Ama kullanım kılavuzuna biraz daha önem vermeleri gerekirdi. Hem eski modelin görselleri var hem de kullanım kılavuzunda bu montajı yaparken çektikleri resimler çok fazla böyle detaylı değil. Orada biraz böyle kararmalar falan olmuş, çok anlaşılmıyor. Onları daha kaliteli basmalarını isterdim.
Ayrıca cihaz çalışırken pervanesi biraz yalpalama yapıyor. Böyle yan taraftan baktığın zaman bu yalpalamayı görebiliyorsunuz. Son olarak da cihazda salınım modları olduğundan bahsetmiştim ancak bu salınım modlarını açtığınız zaman cihazın plastik kısımları birbirine sürterek böyle tıkır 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 diye sesler yapıyor. Sürekli olarak değil ama atıyorum mesela bir sağa dönerken yapıyor, bir tam sola dönerken yapıyor. Yani bir turda en azından iki üç kere bu sesi yapıyor. Yine dediğim gibi detaylarda bunların hepsini göstermeye çalışacağım. Videonun sonunda da zaten bunların sesini dinleyebilmeniz için böyle bir kısım eklemeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, cihaz artısıyla eksiyle bu şekildeydi. Bazı arkadaşlar yorumlarda sıfır ses yazmışlar. Tam olarak böyle söylenemez. Açıkçası bir vantilatörden de zaten sıfır ses beklemek gayet yanlış olur. Cihaz sessiz mi? Sessiz ama sıfır ses denecek kadar da düşük değil. Videonun sonunda sesi anlamanız için bazı şeyleri ekleyeceğim ama şimdi mesela vantilatör yanımda duruyor. Burada bir çalıştırayım. Yaklaşık aramızda bir metre var. Bu bir metreden çalıştırdığım zaman mikrofona ses girecek mi girmeyecek mi bir bakalım. Ben şimdi bir süre sessiz duracağım. Siz de videonun içine ses giriyor mu girmiyor mu yorumlarda yazarsınız. Şimdi salınım modunu açayım, bir de oradan bakalım. Şu an mesela plastik sürtünme sesini ben yine duyuyorum. Cihaz çalışırken ve salınım yaparken şundan da bahsedeyim. Cihazın kafasının olduğu kısım ve ayağa doğru birleştiği yer var arkadaşlar. O birleşim yerini bir vida ile sıkıştırıyorsunuz. Burası da bana çok güvenli gelmedi. İlerleyen zamanlarda sıkıntı çıkarabilir. Burada da beş yıllık garanti bize avantaj olur. Rüzgar şiddeti konusunda bazı yorumcu arkadaşlar düşük demiş ama bana çok fazla düşük gelmedi. Rüzgar şiddeti arttığı zaman tabii ki sesi de artıyor. bir iki üç seviyelerde ses düşük olduğu için rüzgar seviyesi de biraz düşük kalıyor. dört beş altıda rüzgar da artıyor, ses de artıyor haliyle. Ama bir iki üçteki seviyelerdeki rüzgar şiddeti de sizi kurtaracaktır. Şimdilik vantilatörle ilgili söyleyeceğimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Maddi destek olmak isteyenler de katıl butonunu kullanabilirler. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.